Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir Minecraft 3. bölüm de gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk bölüm Slither.io olacak. Hemen şeyi ayarlayalım. Bence bu iyi ya. Ya da şu nerede bak. Aa, bu güzelmiş ha. Tamam, bunu alalım. Hemen. Ah be ya. Şunlar da yine. Aa, bekle. Git. Evet. Hop. Şunları öldürebiliyorum aslında arkadaşlar ama böyle videoda olunca ne bileyim. Şunu hemen öldüreceğim ama. Evet. Ye. Ye ye yemaniye. Hop. Ah be ya. Of ya. Şöyle hemen. Hop. Ama biraz büyüyeyim ya. Biraz büyüdükten sonra büyüklere saldırmaya başlayacağım. Yani şu boylarda olayım. Evet. Yeah. Şimdi büyüklere saldırmaya başlayalım. Oba. Oba. Hop aldım. Şunu da hemen. Hayır. Ya of ya. Şunu da hemen kısalım. Ya of ya. Neyse. Evet. Şunu da alalım. Hop. Bak, hızlı dolaşanları istemem. Çünkü böyle oluyorlar sonunda. Bu arada arkadaşlar hala hastayım. Bakın beni kurtarmaya geldiler. O kadar hastayım yani. <clears throat> Evet. Yemeği sardıktan sonra yemeği yiyoruz. Oh. Oh. Şöyle ben bunu sararım arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla Slither.io istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Daha fazla Slither.io gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız yorum atın. Ben yorumlara göre yalnız adamı sardım. Yorumlara göre böyle karşılaştırırım. Ona göre yaparım. Adamı sarıp öldürdük. Çok güzeldi ya. Hop. Oo, kendisi öldü zaten. Oo, 10. sıraya girdik. Sıralamaya girdik arkadaşlar. Hemen şuraları toplayayım. Hop. Ben şuradan büyük bir sarayım. Arkadaşlar ben böyle bayağı bir adam sarıyorum böyle. Ondan sonra bayağı bir geliyor tabi. Bakın. Hoba! Bir sürü adam sardım arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Evet. Buradan da aldık. Arkadaşlar çok güzel oluyor ya. Baksanıza içimde 4 tane adam var. Biri de büyük. Gittikçe ölüyorlar tabi. Ondan sonra ben en sonunda alıyorum. Hop. O da öldü. <gasps> Hayır! Arkadaşlar ya. Of ya. Çok sinirlendim. Of ya. <laughs> Ya of ya, bir sürü ya 8. olmuştuk neredeyse ya. Bakın şimdi, bakın ne yapacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamı sardım şu an.
Bu arada arkadaşlar oynarken dikkat edin. Birini sardığınızda böyle küçülüyorsunuz ya gittikçe. Başkaları da sizi sarabiliyor öyle. Yani mesela siz birini sarmışken onlar da sizi sarıyor. Ona da dikkat edin yani. Şöyle. Oba. Hepsi benim. Siz de benimsiniz. Bakın şimdi. Ben ne dedim? Siz de benimsiniz demedim mi? Dedim. Bakın şimdi siz de benimsiniz. Hayır. Oy. Ölüyordum. Evet. Öleceksiniz. Ve öldüler. Evet arkadaşlar şu an 9.'yuz. Hemen bunları da saracağım böyle. Sen de gir içeri. Sen de gir. Giren girsin. Evet. Yine sardık bayağı. Arkadaşlar ben bu taktiği çok seviyorum ya. Bir sürü adamı sarıyorum böyle. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basmayı unutmayın tabii ki. Çıldıran çıldırana. Allah. O da öldü. Geriye kaldın sen. Şimdi ne yapacaksın? Öleceksin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hadi bay bay. Ben şöyle şeyimi alayım. Oy. Şu an kaçıncı? Beşinciyiz arkadaşlar. Şöyle ben yine şu tarafı saracağım.
Evet, şu an sardım. Şu an bayağı bir adam içinde. Bakın. Şöyle şuradan da geçelim. Bak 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 ne yapmaya çalıştı gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle pislik yapanlar da var. Bakın. Nasıl ölüyorlar ama teker teker. Teker teker hepsi ölecek. Evet, bunu da aldım. Öleceksin. Öleceksiniz. Evet. Oba, gördünüz mü? Hayır. Uy, üçüncüyken ölüyordum. Gidin. Ben... Hayır hayır hayır. Donma. Heh. Oba, sardım. Yani hemen hızlıca, hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Öldü o da. Zaten benim dönüşüm bir adam boyunda yani. Çok ya. Oha. Oy, ölüyordum. Şu an arkadaşlar yine bayağı bir adam kapladım. Evet. Şöyle şuradan da keseyim. Tabii herkes sıra sıra ölüyor ve ondan sonra herkes gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da alıyorum. Neyse hemen hızlıca.
Şöyle. Oba. Şunları da alalım. Şu an birinciyiz arkadaşlar. 26 puanla birinciyiz. Hemen şunu da saracağım. <gasps> Hayır. Arkadaşlar birinciydik. Ya. Arkadaşlar neyse bugün bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.